Sezonun ilk üveyik avını yapacağız. Sezon açılışı. İki tüfeğimi de getirdim. Elegant Gold'um da var. Neo X'im de var. Ama çoğunluk bugün otomatiği kullanmak istiyorum. Şimdi hafif hafif güneş ışımaya başladı. İki kuş gördük. 2-3 kuş geçti. Bekleyeceğiz bugün bakalım, nasip diyeceğiz. Sezon açılışı. Arkadaşlar da tarlanın birkaç bölgesine yayıldık. Ya nasip ya. İnşallah güzel bir av olursa. Ama tarlayı biçmişler. Geçen geldik keşif yaptığımızda tarlada <laughs> ayçiçek vardı. Bugün geldik yok. Aha geliyor Önder. Devrim! Evet. <laughs> Devrim kardeşim bir tane yapıştırdı. Tek bir kuş geldi. Sefteyi yaptı. Çok güzel. 2-3 tüfek atılmaya başladı. Bakalım bize daha şimdilik bir şey çıkmadı. Aşağıdan Önder attı. Şuradan Devrim vurdu. Arkamızdan geçmiş ama biz göremedik konuşacağız derken. Devrim! Sefteyi yaptım.
Biçilmemiş olsaydı mükemmel av yapardık. Bir geldik sürpriz. Biçilmiş.
Bütün tellere gidiyorlar ha.
Kuş biraz erken çalışmaya başladı. Uzak ara ara geçiyor. Tarla büyük. Bölünmek zorunda kaldık. Halik abi benim bir tahmini 70 metre falan sağ tarafında kaldı. Canberk sol tarafta. Önder abi onun ilerisinde. Tarla U şeklinde. Başka da ayçiçeği yok. Ama dün herhalde dediğim gibi açılışta tüfek atıldı. Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor. İyi bir vuruş arkadakiyle. Atilla üstünden geçiyor. Geziyorsun ya. Erkan aşağıdan bir tane geçiyor ama. Döner gelirim bilmem. İyi güzel yine birkaç vuruşum var. Yani ama bizim yerimiz öyle bir yer ki tepeden çıktığı anda o kadar süratli geçiyor ki biz aha diyesiye geçmiş bulunmuş oluyor. Biz de hadi aşağıdakilere gidiyor diye çoğunu atmadık. Dolayısıyla onlardan dönüp gelip daha doğru giden olursa biz de onlara atmaya çalıştık. Gel gel.
Oo, 3 tane.
3 tane gördün mü? Mısırın üstünde. Nereden? İşte onlar demin giden 3 tane. Dönüp gelebilir bize.
Evet, biri düştü.
4 tane kuş geldi. İçinden bir tanesini vurdum. Beklemeye devam edeceğiz. Ama kuşun geçiş güzergahı bu taraf. Sabahtan beri oradan izliyorduk. Buraya geçtik. 10-15 dakika içinde bir tane tüfek atma fırsatımız oldu.
Bir tane geliyor Erkan. İyi iyi. Yüksek geçiyor. Bak Erkan. Aferin Canberk. Canberk al onu al. Yaralı o, git. Koş koş koş. Yaralı koş koş koş, al onu. Yürür gider. Devrim çıkacak. Tepeden çıkıyor Cevrim. Tepeden çıkıyor. Sabah sabah iyi çalıştı bir anda ama. Ya şu tam atacağım zaman şurada pike yaptı biliyor musun? Şu. Salgara yatış yaptık ya. Üstünden gitti. Hayvan anında pike yapıyor ya. Nasıl?
Sabah erken birkaç kuş geldi. Yani tarlayla işi yok hayvanın. Bir vurduklarımızın bir açıp kursağına bakacağız neyle besleniyor hayvan. Yüksek geçiyor. Geçit yapıyor gibi. Allah Allah, bu hayvan bunu yemeyecek de neye saldıracak bilmiyoruz. Ayçiçeği de çok güzel. Bu bölgede de tek. Bir anlam veremedim. Uzak uzak geçiyor, yüksek geçiyor. Birkaç tüfek atılıyor ama bakacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine 2024-2025 av sezonunu açtık. Üveyik'le açtık. Güzel kuş çalıştı bir bölgede ama tabii yine istediğimiz çoğunlukta kuş yok yani. Kuş Esas evet ama var, bazı bölgede var.
Eskiyi arar olduk.
O bölgelerde de yer kapalı. Çok güzel kuş olan yerler var. Söylediler filan. Ama yer kapalı olduğu için oraya gidemedik. Değil mi Önder? O orada haberi vardı.
Evet aynen abi. Bir yer bulduk. Hadi güzel yaparız dedik. Bir vardık biçilmiş.
He. Bir gün bir yer var. Bu gittik. Adam biçmiş. Şansa.
Akşama vardık sürmüş. <laughs> Böyle oldu.
Yani avcılar av yapmasın diye.
<laughs> Böyle bir şey.
Adam bir günde biçip sürmüş ya tarlayı.
Yani sabahtan biçilmiş sürpriz karşılandık. Öğlen sonu <laughs> sürüldüğünü gördük.
Evet.
Hiç yani.
Şimdi yine de biçilmiş de olsa hayvan biçilmiş tarlaya çalışıyor. Öyle öyle ağaç altında filan güzel kuş vurduk.
Yani yine oldu. Evet.
Devrim arkadaşımla Aydın arkadaş geldi İstanbul'dan onlar da. Onlar da iyi silah attı birkaç ama yine de beklendiğimiz kadar kuş olmayınca onlar da şey yaptı. Aslında biçilmeseydi çok iyiydi yani.
Çok güzel av yapardık abi.
Evet, çok güzel olurdu yani.
Yani herkes fişek atardı.
Geçen sene açılış gibi olurdu.
Evet.
Geçen sene açılışta sen var mıydın Suat?
Pardon.
Abi.
Orası güzeldi işte. Orada orayı domuzla ezdiği için herhalde ezilen tarlaya daha çok geliyor.
Ezilen tarlayı tepeden döküp yerde yiyor
Yere konuyor.
Evet.
ya. Direkt
Yere konuyor.
Uğraşmıyor.
yerde zaten. Hiç uğraşmadan
Hazır açık büfeye geliyor.
Uğraşmıyor.
<laughs>
Hazıra gelince o
Burada
Hazır ezilmiş.
direkt yemleneceği yerde
Yani direkt cennete düşmüş gibi oldu.
sabahleyin kondu ya, o zaten yere kondu direkt.
düşüyor.
Önder
Ya
Ha bak.
abi o direkt yere kondu.
evet direkt işte.
Bak birkaç gidiyor.
Şimdi biz avı bıraktık ya, gelirler onlar oraya.
Öyle olacak tabii canım. Yer değiştiriyorsun. Tarla da çok büyük.
He ya, çok büyük.
Oraya geçiyorsun, öbür tarafa geliyor. Öbür tarafa geçiyorsun, diğer taraftan geçiyor.
O taraftan çok atılıyor diye hadi o yana gidiyorsun. Bu sefer bu taraftan atılıyor. Hayda.
Tarla çok büyük ama kuş zayıftı bugün.
Bugün zayıftı. Evet, bugün zayıftı.
Bugün yani
Ama
Yok diyebiliriz neredeyse.
evet.
ya işte
Ama şeyde iyiydi.
Çok aç.
Yani ilk günkü, dünkü avda güzeldi yani.
abi dün ayçiçeği biçilmesi çok güzel yapardık. Hatta bugün de devam ederdik o ayçiçeğini.
Evet. Aynı evet.
Ama
Olsun, tarlaya gideydik.
Ama
<laughs> daha da sonuçta hiçbir şey kalmamış. <laughs> Kuş falan geliyor bakıyor lan oldu diyor. <laughs>
yani bir duyum şeyde çok iyi kuş olduğunu söylediler. Afyon'da. Ya orada uzak şimdi. Bir kuş için gidilir mi oraya? Ama adamlar ta İstanbul'dan geldi. Biz Afyon'a uzak diyoruz. Bir de o var.
Ben İzmir'den geldim. İlk gün katılamadım.
Ha, ilk gün katılamadın. İkinci günü İzmir'den geldin.
Koştur koştur. İkinci güne 3.38'de Eskişehir'e indim. 4.20 geçe Erkan aldım.
Yine güzel vuruşlar oldu. Bak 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 tarlaya konuya bak bak bak.
Evet. Ağaca kondu gene.
Evet. Bak yok ağaca konmadı. Araya girdi o.
Güzel vuruşlar oldu ya. Özellikle ilk gün Önder'le Canberk. Vallahi var ya, tam yerine durmuşlar. Kuş arıyorlar, üstüne kuş geliyor yine. Bu tarlada biz pısıyoruz.
Evet.
Yine görüyor bizi. Bunlar tarlada geziyor, gidip bunun üstüne giriyor yani. İlginç yani.
Abi hayvan aç yani bu kesinlikle olunca <laughs> ne yapacağını şaşırdı.
8.
Aynı tarladayız, bizi nasıl görüyor? Jet gibi geçiyor ya.
Jet gibi evet.
Neyse, güzel vuruşlar oldu. İnşallah bir program yapar.
Bir program yapar. İyi kötü bir program yapar.
Siz de güzelce seyredersiniz. Devrimin vuruşları var orada. Bakın bakalım devrim nasıl vuruyor. Devrimin var.
Aynen.
Fabrikada kendi tüfeğini ona göre mi ayarlıyor acaba?
Güzel.
<laughs> Tüfeklerimiz denir, olur mu?
Ha?
Her şey standart.
Vallahi.
Tüfekler.
Şaka bir yana. Onlar da sağ olsun bizim kahrımızı çekiyorlar. Yok tüfeğin şurası şöyle olmuş, yok tüfeğin burası böyle olmuş. Devrim Usta şöyle yap, Devrim Usta, Aydın Usta böyle yap derken. Bunlar da sağ olsunlar.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz. Elinize emeğinize sağlık. Kahrımızı çekiyorlar. Bugün artık buradan çorbacıya gideriz.
Bugün tamam. Bizi bundan sonra çorba paklar.
Çorba paklar değil mi?
Aynen öyle.
Tabii.
Kuş atsa çorbacı yakışır.
Biz de sizlere teşekkür ederiz. Bizleri burada çok güzel ağırladınız.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olasın.
Ayağınıza sağlık sizin de.
Gerçekten bizim için de çok güzel bir anı oldu.
Evet.
İstanbul'dan geldik. Yani yazında nasıl?
<laughs> Evet, yaşamadığın şeyler yaşadım bak.
Tabii tabii.
Geldik çok çok çirmişle karşılaştık.
<laughs> Tabii. Ki ben de şok oldum.
Öğlen artık bir sürü düş.
Yani akşam
Heyecanlı bir şey oldu.
heyecanlı bir av oldu bizim için.
Evet güzel yani de.
Yani çok imkan
İyisine.
Nasip bu iş ya.
bulamıyoruz oralarda.
Olduğu zaman yani geçen senenin açılışı inanılmazdı yani geçen sene. Hakikaten Arjantin gibi kuş vardı yani.
Arjantin.
Tarla büyük. Bizim haricimizde iki grup daha vardı. Herkes tüfek attı. Yani inanılmazdı yani.
Sallabaş oluyor adam. Bir oraya bak, bir buraya bak.
Evet. Abi ne çalıştı ya. Neyse arkadaşlar, bu artık bugün de avı kapattık. Akşam avı yapar mıyız? Yapmayız herhalde.
Yapmayız. Bugünlük bu kadar.
Akşam avı yapmayız. Bugün pazar günü avı bitirdik.
Bu
Nasipse haftaya yeniden bir keşif yapılır.
Yeni kuş bakılır.
Yeni kuş. Burası olur haftaya belki ama bilmiyorum ya.
Buraya iş yapabilir.
Biçilir biraz.
Burası iş yapabilir. Biçilmezse belki burası haftaya iş yapabilir.
Gene de bir gelip kontrol etmek lazım.
Birkaç kuş yaparız. Ondan sonra birkaç bıldırcın yaparız. Sonra dönüveririz domuza.
Sonra keklik öyle devam eder.
Arada keklik var.
Arada bir keklik yaparız. Neyse. Herkese hayırlı sezonlar olsun inşallah. Kazasız belasız herkes güzel av yapsın.
Amin.
Kaza olmasın, başka bir şey yok. Herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin.